Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mücahit Taylan'ın yurt dışındaki şirketleri üzerinden uygun fiyatlarla ithal ettiği etleri Türkiye'de yüksek karla sattığına ilişkin iddialar gündemde. Bu iddialara yönelik açıklamalarda bulunan İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Gürol Yer sert eleştirilerde bulundu. Yer'in gündeminde ayrıca Kasım ayı enflasyon rakamları da vardı. Kasım ayı enflasyon rakamlarına yönelik de eleştiriler getiren Yer, bu rakamların gerçeği yansıtmadığını söyledi.
İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Gürol Yer, haftalık basın açıklamasında bulunarak gündemi değerlendirdi. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mücahit Taylan'ın yurt dışındaki şirketleri üzerinden 3 yılda 4 milyon kilo et ithal ettiği ve bu etleri yüksek karla Türkiye'ye sattığı iddialarına ilişkin konuşan Yer, sert eleştirilerde bulundu.
Dış piyasadan 4 Amerikan dolarına yani 168 TL kilo fiyatıyla ithal edilen et, vatandaşın sofrasına ya da alımına en uygun şart ve ortamda ulaştırılması gerekirken, alenen ve çekinmeden peşkeş neticesinde 18 Amerikan dolarına yani 756 TL ortalama fiyata zincirler ve marketler ile piyasaya fiyatı katlanarak vatandaşın alımına sunulmakta, tüketiciye ulaşmaktadır.
Yer, iddialar ortadayken konuya ilişkin hesap sorulmamasına tepki gösterdi.
Her şey ayan beyan belgeliyken muhatap genel müdüre ses çıkmamaktadır. İddialar duymazdan gelinirken bunların arkasında kimler kimlerle beraber diye insanın aklına değişik durumlar haliyle geliyor. Geldiğimiz günde ülkede yolundan çıkmamış, tartışılmayan, sorgulanmayan bir kurum kalmamıştır. İşte en son örnek, bir yanda Et ve Süt Kurumu ve başındaki becerikli genel müdür. Paralel çalıştığı Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Merkez Birliği Başkanı'nın oğlu, aynı zamanda İktidar Partisi Gençlik Kolları Genel Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi bir delikanlı. Yani tam anlamıyla Bremen mızıkacıları.
İYİ Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Gürol Yer, ayrıca Türkiye İstatistik Kurumu'nun Kasım ayı enflasyon rakamları ile ilgili de konuştu. Rakamların gerçeği yansıtmadığını söyleyen Yer, TÜİK'i eleştirdi.
TÜİK, yani bizim TÜİK yok. Yine rakamlarla oynadı. Emekli, asgari ücretli ve çalışanları ilgilendiren kira ve fiyatlandırmada baz alınacak oranlar Ekim ayında %2,55 çıkar iken Kasım ayı geldiğinde enflasyona güzel bir inceleme, ölçme ve tartmayla Aralık ayına yönelik olarak %0,87 Kasım ayı enflasyonu çıkarmayı başararak üzerindeki kul hakkına milyonlarcasını daha eklemeyi başardı. Tabii Allah'tan korkmak yok ama üstlerinden aferin çoktan almışlardır diye düşünüyoruz.